Dil ne bilir şekeri şerbeti, aldığın lezzeti baldan mı sandın? Ne arı ne ağaç verir nimeti, elmayı narı daldan mı sandın? Baharı gönderir al bir gelin gibi, bir hazine ki görünmez dibi. Allah cemildir, cemal onun tecellisi. Sen güzeli yeşilden aldan mı sandın?
Dostlar, kanalımıza hoş geldiniz. Balıkesir Gönen Sebepli Mahallesi'nde köyün içerisinde bin üç yüz elli metrekare iki kat konut imarlı bir arsamız var. Yerimiz burası. Yol kısmı, üst kısım, bakın çitlerin olduğu yer. Orada ev de var. Elektrik, kanalizasyon burada. Suyu, her şeyi hazır. Her şeyi hazır vaziyette. Burayı alacaksınız. Bir plan proje çizdirip hemen ister tek kat ister iki kat evinizi yapabilirsiniz. Toprağı çok güzel. Kaliteli bir toprağı var. Burada her türlü sebzecilik ve meyvecilik yapabilirsiniz. Köyün içerisinde güzel bir hayat yaşayabilirsiniz. Hani büyük şehirlerden bıkmış, şehir havasından bıkmış, güzel bir hava almak isteyen müşterilerimiz buraya gelebilir. Hayatlarının son kısımlarını da burada yaşayabilirler. Çok güzel bir köy, büyük bir köy burası. Evet, yerimiz böyle bu şekilde. Bu kısımlar böyle çok hafif bir meyili var bu kısmın. Evet, burada bir havuz var. Bakın burada bir kaynak var. Su geliyor. Yani burada su sorununuz da ekstradan bahçe sulamak için su sorununuz da yok. Bakın sınırımız bu büyük ağaç. Buradan bu ağaçlar sınır. Yerimiz böyle hafif dikdörtgen şeklinde. Yukarı kısmı da resmi kadastro oluyor. İnişte şöyle bir meyilimiz var. Az bir meyilimiz var böyle inerken. İndikten sonra da yer bakın böyle düzleniyor. Evet, bin üç yüz metrekare. Bayağı da şey yani e, büyüklüğü de bayağı e, var. Yani bayağı büyük bir yer. Buraya alıp evinizi yaparsınız. Güzel bir meyve bahçesi, sebze bahçesi yapar. Hayalinizdeki köy yaşantısını burada kurabilirsiniz. Evet, iki kat imarlı, Gönen'e on altı kilometre, yolu tamamen asfalt bir yol. Köye Gönen'den köye gelirken hep yollar tamamen asfalt. Evet, güzel bir arsa. Burası bizim tarafımızdan satılacak değerli dostlar. Bugünlük bu kadar.
Sarı saçlarına deli gönlümü bağlamışlar, çözülmüyor mihriban. Ayrılıktan zor belleme ölümü, görmeyince sezilmiyor mihriban. Yar deyince kalem elden düşüyor, gözlerim görmüyor, aklım şaşıyor. Lambamda titreyen alev üşüyor, aşk kağıda yazılmıyor mihriban. Önce naz, sonra söz ve sonra hile, sevilen seveni düşürür dile. Seneler asırlar değişse bile, eski töre bozulmuyor mihriban. Tabiplerde ilaç yoktur yarama, aşk deyince ötesini arama. Her nesnenin bir bitimi var ama aşka hudut çizilmiyor mihriban.